Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar <laughs> bugün yine bakın bir masa dolusu mutlulukla geldim. Yani <laughs> bugün yine kargom var. Aslında cumartesi günleri normalde kargo yapmıyordum ama bayağı bir yoğunluktan dolayı ve yerim olmadığı için o yüzden böyle 3 tane kargoyu bugün göndermek istiyorum. Hani şöyle hafta sonu araya girse de bugün cumartesi olduğu için pazartesi inşallah arkadaşların eline ulaşacak. Yani kısa sürede, hani cumadan verseydim yine pazartesine kalırdı. O yüzden cumartesiden vereceğim inşallah. Bugün paketleme yapacağım. Biraz acele edeceğim. Uzun bir video çekemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle elimdeki türleri de göstermek istiyorum. Yine ayarlayacağım. Şöyle beni arayanlar var. Onlara dönüş yapacağım inşallah. İnanın o kadar, yani işim o kadar yoğun. Yani yetişemiyorum. Gerçekten yetişemiyorum. Menekşe yetmedi. Tekrar sipariş vermek zorunda kalacağım. Menekşe eksikler var arkadaşlar. O yüzden tekrar bir menekşe alımım olacak. Şöyle şuradan başlamak istiyorum. Zahide Hanım. Şöyle agloneması var mini boyda. Şöyle bakın, bu da fil kulağı. Çok güzel. Yani çok güzel bir seçim yaptı. Şöyle bardak içinde yaprak vardı. İki dallı şöyle köklü kabartmalı dua çiçeği var. Şöyle bu bundan kalmadığı için ben kendi çiçeğimden şöyle dal olarak birkaç tane öyle arkadaşlar istediği için hani kırmak da istemiyorum aslında. Hani var diyorum yaprak. Çünkü elimde kalmadı. Bitti. Tüylü begonya. Şöyle yaprak satışım arkadaşlar yok. Hani buradan gördüğünüz zaman istemeyin çünkü yok başka. Artık bakın <laughs> şöyle çiçeğimde yaprak kalmayacak neredeyse. Bu son göndereceğim bir yaprak. Böyle Zahide Hanım'a bunlar gidecek. Zahide Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bunu köklendirmesi gerekiyor yine böyle bir şişe içinde. Bunları da yine böyle toprağıyla birlikte saksı içine alması gerekiyor. Burada da arkadaşlar bakın Elif ablacığıma gidecek. Trabzon'a gidecek. Yani <laughs> neredeyse menekşelerin hepsini aldı gibi diyebilirim. Yani hepsi değil de 20 adet arkadaşlar. Burada 20 adet menekşe var. Artık nasıl diyeyim, nasıl bir sevda sizinki, nasıl bir aşk çiçeklere karşı. İnanın ben de anlayamıyorum. Bazen yetişemiyorum artık size, inanın.
Yani bilseydim bu kadar olacağını daha fazla menekşe alırdım. O yüzden tekrar sipariş vermem gerekiyor. Çünkü çok çiçek dostlarım bekliyorlar. Çok isteyenler var ve bana eksik gelenler var kodlarına göre. Onları ayarlamam gerekiyor. Tekrar sipariş vermem gerekiyor. Yani bana kalmadı diye <laughs> sakın üzülmeyin. Hani demiştim ya tekrar almayacağım diye ama menekşe mecbur almak zorundayım. Çünkü yani kalmadı elimde. Yani bana bir 80 adet falan gelmişti. Tam bilmiyorum sayısını ama bitti arkadaşlar. Yani bitti derken çok az var. Onu da Adana'dan Zeynep ablacığım var. Ona göstereceğim. Ayırttırdıkları çiçekler var. Bakalım o da aldığı zaman zaten bitecek. Elimde kalmayacak. İnşallah sipariş verdiğimde salı günü elime ulaşır. Hiçbir endişeniz olmasın. Tekrardan <laughs> alacağım inşallah. Böyle burada 20 adet menekşe. Böyle tüylü begonya. Tüylü begonya dediğim gibi bitti. Şöyle çelik benim anacın fidesinden suya koymuştum. Yine aynı şekilde köklendirmesi gerekiyor Elif ablamın. Şöyle bakın bu da telgrafın bir değişik bir türü işte. Valla ismini inanın daha araştıramadım. Böyle bu şekilde bunları göndereceğim inşallah. Elif ablacığım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Nefise ablacığımın siparişi Aydın Nazilli'ye gidecek. Buradan onu çok sevdiğimi söylüyorum. Çok seviyorum ablacığım seni, iyi ki varsın. Bunları Allah'tan yani tam eksik gelmemiş onunkiler. Diyorum ki ne kadar şanslı maşallah <laughs> Nefise ablacığım. Onun menekşeleri eksik değil. O yüzden bunları da göndermek istiyorum. Yine aynı şekilde pazartesi günü inşallah eline ulaşacak. Aydın Nazilli'ye gidecek. Böyle sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt ablacığım. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum sana. Saksılarında olsun taşsın inşallah. Böyle fidelerimiz çok güzel, çok sağlıklı. Hiçbir hani sıkıntı, çürümeydi bir şeyi yok yani. Bakın çok güzeller. Şöyle yaprak formları da çok güzel. Bu pembeli Picasso'lu. Bunun mor sanırım tonunda, mürdüm tonunda bir çiçek rengi var. Şöyle sadece şu çiçekli geldi. Bundan da 2 adet geldi. Birini Elif ablama ayırdım. Çünkü bundan kod olarak önceden isteyen olmadığı için birini de Yeter ablama ayırdım. O da Gaziantep'te. Buradan beni takip ettiği için buradan zaten duymuş olur. Böyle arkadaşlar. Onları paketleyeceğim. Şöyle bunlar var. Elimde olan bunlar 70. Şunları ayırdım. Pazartesi gidecek. Şöyle elimde olan episkiyalar bunlar.
Şunlar da zaten satılmıştı arkadaşlar. Şu Hülya ablamın, şu da Hülya ablamın. İyi güzel gelişiyor, büyüyorlar. <laughs> Bir anda boyuna verdi, anlamadım. 2 günde şöyle bir uzadı. Ben de şaşırdım maşallah. Şöyle bundan isteyen arkadaşlar var. Yani bundan da kalmadı galiba, bilmiyorum. Belki bir tane kalmış olabilir elimde. İşte netleştireceğim. Kim ne istedi onları ayıracağım. Yani diyorum ya, yetişemiyorum arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın, arayanlar da oluyor. Bazen hani açamıyorum telefonu. Çünkü müsait olmadığım için. Şöyle maranta var arkadaşlar. Bunun fiyatı 130. Bunun yine devamı olacak. Şöyle episkiyalar var. Gül ablacığım da istemişti. Sanırım şunu istedi. Onu da bir netleştireceğiz. Kim ne istedi? Şöyle Nilgün Hanım var. 2 tane siningiye istemişti. Şöyle ona da güzel böyle ayıracağım 2 tane. Bakalım dantel çiçeği de istedi. Eğer menekşe aldığım yerde dantel çiçeği de varsa inşallah ondan da sipariş vereceğim. Böyle. Bunlar da siningiye pembesi. Bu da böyle fuşya rengi. Bu çok tatlı bir pembe. Bu da çok tatlı bir fuşya. <laughs> Böyle. Bundan bir tane var elimde. Böyle fil kulakları var. Bu da satıldı. Şurada var işte. Bunlar arkadaşlar şöyle fide dua çiçekleri. Yani güzellerinden göndermeye çalışıyorum. Bakın bazen susuz kalınca işte unutuyorum. Böyle yaprak kuruması oluyor. Siz de dikkat edin. Toprağı kuru kaldıkça yapraklarda kuruma oluyor maalesef. Böyle bu raftakiler zaten benim arkadaşlar. Bunlar satışta olmayanlar. Hani benim kendi çiçeklerim. Bu kızımdan da 3 tane yaprak koparmak <laughs> zorunda kaldım. Gönderdim çiçek dostlarıma. Yani yaprak satışım yok. Böyle bunlar da bana kalsın. Böyle arkadaşlar. İstediğiniz türler olursa WhatsApp'tan da zaten telefon numaramı da veriyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Şöyle bir tane fil kulağı kaldı elimde. Bunun da satışı yapıldı. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fide olanlar var. Fil kulakları. Bunlar 50. Şöyle marantamı da göstereyim. Bunu da ayıracağım inşallah. Şöyle göstereyim.
Maranta isteyen arkadaşlar varsa ayıracağım arkadaşlar. Onu da yarın inşallah ayırırım. Şöyle bunlar var. Bunlar bu 100 TL'lik olan fil kulağı 50'ye var. Bir de 150'ye var. O daha büyük, daha dolgun. Şurada siningyalarım var. Bunları da göstereyim. Bakın bunlar da farklı. Şunlar beyaz mor açan. Şöyle yaprağından zaten tanıyorum. Şu da yavru ağzı içi sarılı olan türden. Böyle bu şekilde. Şunları daha saksı için alamadım. Bunları saksıya alacağım inşallah. Pazartesi yine kargolarım var. İnşallah onları da halledersem. Şöyle biraz masa boşalsın istiyorum. O kadar çok dolu ki balkon olsun, hani salon olsun bayağı bir dolu gördüğünüz gibi. Kargo videolarını bilene yani çekmekte zorluk çekiyorum inanın, çünkü yerim yok artık. Bu sefer diğer odalara taşımaya başladım. Her yer çiçek, yerler <laughs> çiçek, sofra kurdum. Yer sofrası, onun üstüne koydum menekşeleri arka odaya. Öyle yani. Böyle arkadaşlar, bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın da inşallah tekrar bir video çekerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.